Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın Suriye'nin geçici yönetiminin Cumhurbaşkanı, Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara'yla neler konuştuğunun, özellikle güvenlik alanında neler konuştuğunun ayrıntıları belli olmaya başladı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Anadolu Ajansı'na açıklamalarda yaptı. Diyor ki Y P G konusunda biz hemen hemen aynı düşünüyoruz. Oradaki beklentimiz diyor kendi ülkesinin sorunlarına sahip çıkması ama hani ülkedeki toprak bütünlüğünün sağlanması ki zaten Ahmet Şara ortak basın toplantısında ya da basın açıklamasında soru almadıklarına göre toplantı, basın toplantısı diyemiyoruz. Basın açıklamasında kendisi de söyledi birinci sorunumuz bu diye ama zaten biz günlerdir yayınlarımızda bunun birinci sorun olduğunu, yani ülkesinde toprak bütünlüğünü ve siyasi egemenliğini sağlamanın Ahmet Şara'nın da birinci sorunu olduğunu e, söylüyoruz. E, bu önemli e, dedi. Şimdi kullandığı bir söz var Hakan Fidan'ın, P K K'lıları dedi, yani Suriye Demokratik Güçleri içindeki P K K'lıları. Bakın burada bir uzlaşma kapısı var. Onun içindeki P K K'lıları ya geri gönderecek Suriye hükümeti dedi ya imha edecek, yani öldürecek demek istiyor. Şimdi burada S D G'nin bir yapı olarak varlığının kabul edilmesine ya da belli koşullarla diyelim içindeki e, Suriye dışından gelen P K K'lıları göndermesi koşuluyla e, bir açık kapı bırakılıyor. Yani bunu e, saptayabiliyoruz. Ayrıca önemli bir bilgi daha var. Şeyi de konuşmuşlar. Hani bu e, P K K'lıların işte biz gidersek bunlar dağılır dünyanın dört bir yanına dediği o El Hol ve çevresindeki birkaç tane hapishane e, var ya, hani P K K'lılar koruyor onları. Gardiyanlığını yapıyorlar Hakan Fidan'ın e, deyişiyle, Erdoğan'ın deyişiyle. E, orada binlerce IŞİD'li var. Aileleri de var. İşte biz gidersek bunlara ne olur diye adeta bir e, manivela olarak Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı da e, bunu kullanıyorlar. Diyor ki, e, demiş ki Şara şeyde görüşmede, ya biz bunları şey yaparız, biz bu hapishanelere bakacak, onları bırakmayacak e, yeteneklere, güce sahibiz, hiç merak etmesinler diye. Tabii bu D A H konusunda, IŞİD konusunda da e, bir şey var, görüştükleri bir konu var. Hakan Fidan'ın açıkladığına göre diyor ki Türkiye, Irak, Suriye ve Ürdün bir ortak mekanizma kuralım. Şimdi burada Ürdün son zamanlarda çok sık geçmeye başladı, Ürdün'ün adı. Ee, hani e, şeyden önce, Ahmet Şara'dan önce e, Bir şey gelmişti ya, Irak heyeti ve Ürdün heyeti. Onlarda da hep Dışişleri, Savunma Bakanları ve İstihbarat Başkanları. Üç ülkeyle şimdiye kadar bu tür mekanizma kuruldu. İşte e, biraz belli olmaya başladı. DAEŞ'le ortak mücadele diyor e, Hakan Fidan. Şimdi bu e, sürerken bir yandan da e, Türkiye'deki bu Öcalan açılımı, İmralı açılımı e, konusunda yeni gelişmeler var. Yani buraya da e, bakmamız gerekiyor. Çünkü birbirine bağlantılı. Yani DEM Parti diyor ki e, bunlar birbirine bağlantılı. Yani Rojava olmadan işte burada da bu olmaz filan diye. Bana kalırsa biraz iddialı e, sözler bunlar. E, ama Tuncer Bakırhan'ın sözleri var. E, Diyarbakır'da e, konuşmaları var. Diyor ki Öcalan koşullar oluştuğunda bir çağrı yapacak. Şimdi bu zamanlamasına değineceğiz. Çünkü zamanlama konusunda gazeteci Ertuğrul Özkök'ün e, bir kulis haberi var. Orada yani ne zaman yapılmamasını istiyor, ne zaman yapılmasını ve ne zaman yapılmamasını istiyor Türkiye, e, hükümet. Bu konuda da bilgi vereceğim ama şunu bir önce söylemek istiyorum. Diyor ki koşulları oluştuğunda, şimdi koşulları ne zaman oluşuyor? Koşullarının nasıl oluştuğunu da Sezai Temelli, DEM Parti'nin grup başkan vekili söylüyor. Tecrit kalktığında ve kendisi siyasi özgürlüğüne kavuştuğunda, şimdi özgürlüklere kavuştuğunda. Bunun da ne anlama geldiğini biraz sonra toparlayarak söyleyeceğiz. Devam ediyorum. Şimdi bir çağrı yapacak diyor. Çağrı yapıldıktan sonra diyor bu önemli bir çağrı olacak diyor. İşte e, buradan şunu anlıyoruz. Bir parantez açayım. Buradan şunu anlıyoruz. Demek ki Kandil'de oluşan bir görüş var. Bu henüz açıklanmış değil ama Kandil'in bir görüş oluşturduğunu e, demek ki DEM Parti e, öğrenmiş kendi kanallarından. Çünkü Tuncer Bakırhan'ın üst üste iki açıklaması da hani çok yakında Öcalan büyük bir açıklama yapacak işte e, şey diye kendi ifadesiyle söyleyeyim. E, e, yani şey ülkede huzura kavuşturacak, barışa kavuşturacak e, kritik bir gelişmeyi başlatacak kendi şeyiyle. E, beklenen ne? Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli bu süreci başlatmıştı. Beklenen P K K'ya silah bırakma çağrısı e, yaptırması Öcalan'ın. Şimdi ikinci görüşmede oldu. Ondan sonra artık top Öcalan'da gibi görünüyor. O da diyor ki Tuncer Bakırhan da çalışıyor üstünde bir formül diyor. Ama diyor, şimdi bu ama önemli. Amadan sonra ne var? Diyor ki bu çağrı yapıldıktan sonra hükümet hangi adımları atacak? Şimdi sayıyor. Yol haritası nedir? Tamam, bu genel bir kavram, yol haritası. Ama bu şimdi söyleyeceği, yani Aktaracağım size Tuncer Bakırhan'ın söylediği önemli. Silahı bırakan ne yapacak? Nereye gidecek? Ailesine kavuşacakmış. Binlerce e, adam var. Adam ve kadın var dağlarda. Değil mi? Yani silahlanmış. Amerika Birleşik Devletleri de özellikle Suriye'dekilere silah, eğitim, para, her türlü yardımı yapmış. Şimdi silahı bırakma, eğer Kandil Öcalan silah bırakma çağrısı yaparsa, Kandil bıraksa bile Bakır, Bakırhan diyor ki nereye gidecek bunlar? Bu dağdakiler inecek de ovaya nereye gidecekler? Sonra mahkumlara ne olacak? O başka ifade kullanıyor. Ben kullanmayacağım. Mahkumlara ne olacak diyor. Hapishanede çünkü hani e, silahı eline almasa da e, P K K'ya yardım, yataklık, yar, olma, işte propaganda filandan e, tutuklu, mahkum çok sayıda kişi var. Bunlara ne olacak diyor. Sonra başka boyuta geçiyor. Şimdi hükümet ısrarla hem Erdoğan, hem Bahçeli, hem Hakan Fidan, hem Ali Yerlikaya ısrarla diyorlar ki e, Yılmaz Tunç Adalet Bakanı aynı şekilde müzakere filan yok. Biz müzakere yapmayacağız diyorlar. Yapmıyoruz diyorlar. Oysa Tuncer Bakırhan'ın söyledikleri sanki bir müzakere varmış şeyini getiriyor. Yani ne diyor? Ana dilde eğitim ne olacak? Şimdi bu siyasi bir konu artık, iyice güvenlik şeyi değil. Bu bir yerde anayasa değişikliğine bağlanan bir konu. Yerel yönetimler, kayyımlar ne olacak? Ee, hükümete sesleniyor. Bu meselenin Erdoğan'a sesleniyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan aslında. Bu meselenin başı olarak halk senden bir yol haritası bekliyor. Şimdi e, hakikaten halk bir yol haritası mı bekliyor? Halk bir an önce bu hani e, şiddet ortamının sona ermesini, artık geri gelmemesini mi bekliyor? O ayrı tartışma konusu. Fakat burada şimdi dedik ya, koşullar oluştuğunda çağrı yapacak diyor. Temelli de koşulların oluştuğunu e, şey diyor, tecrit kalktığında e, ve e, kendi siya, kendisi siyasi özgürlüklere kavuştuğunda koşullar oluşacak diyor. Peki bunda ne demek istiyor? Onu işte şeyin Ertuğrul Özkök'ün, kıdemli gazeteci Ertuğrul Özkök'ün kulis haberinden şey yapıyoruz. Şimdi dün bunu yayınladı. Fakat bu konunun böyle haberler eğer şey değilse, doğru değilse anında yalan, yalanlama gelir. Yalanlama gelmesi onun tek başına doğruluğunu gösterir anlamında demiyorum. Fakat bu kadar hassas bir konuda herhalde Ertuğrul Özkök de sağlam kaynaklara sahip olmadan yazmayacaktır diye düşünüyorum. Aslında bir süredir konuşulan bir şeyi daha net formül, formüle etmiş. Öcalan serbest bırakılmak, yani serbest bırakılmak dediğim İmralı'yı terk etmek istemiyor. Bunun güvenlik boyutu var, başka boyutları var ama İmralı'da ayrı bir, hani onun için bir ev inşa edildiği daha önceki hani diyalog sürecinde iki bin on iki iki bin on beş o zamandan söyleniyordu. Hani orada olup istediğiyle istediği gibi E, görüşecek. E, işte örgütü gerekirse orada oradan yönetecek. Yani e, Sezai Temelli'nin ifadesiyle serbest e, olarak e, ve e, özgürlüklere sahip, siyasi özgürlüklere sahip tecrit kalktığı şekilde. Bu İmralı Adası'nda da bunu sağlayabiliriz demek isteniyor. Demek istenen e, aslında bu. E, peki şey e, ne? E, Ertuğrul Özkök'ün yazdığı ne? Diyor ki o da yani serbest bırakılmayı o da istemiyor. Güvenlik gerekçeleri falan da var. İmralı'da serbest olmak. Şimdi burada bir örtüşme var. Burada Demlilerin söyledikleriyle Özkök'ün şey haberinde bir örtüşme var. İkincisi, hani dedik ya ne zaman yapmasını ve ne zaman yapmamasını istiyor. Ee, bu şeye göre, Özkök'ün haberine göre kesinlikle bu çağrıyı birilerinin beklediği gibi Nevruz'da yapmaması isteniyor. Yani Nevruz yirmi bir Mart, hani antik dünyanın en eski bayramı. Yani biz de tabii <laughs> nedense son yıllarda iyice hani sadece Kürtlerin bayramı falan gibi şey yapıyor. Dünyanın en eski bayramı. Bütün Asya'da neredeyse yeni yılın başlangıcı olarak İran'dan Orta Asya'ya kadar kutlanıyor. Her neyse o detaylara girmeyeyim. Nevruz'da olmasın, bunun başka anlamı olacak diyorlar. Ne zaman olsun? Bir an önce olsun. Şimdi bir an önce olsun. O bir an önce de işte telaffuz edilen bir takım beklentiler var. on beş Şubat. Şimdi bu on beş Şubat meselesinin neden önemli olduğunu hani bugünlerde çok uzun böyle bir belgesel tadında e, yayınlayacağım ama on beş Şubat'ın da bir şeyi var. E, işte Öcalan'ın yakalanma tarihi falan, yani böyle bir beklenti var. O orada mı yapacak e, filan diye. Sonra bir şartı daha öğreniyoruz. E, yine Özkök'ün haberinden. İstiyorlar ki, yani devlet yetkilileri istiyor ki e, şifreli konuşmasın Öcalan. Çünkü yani bu kadar yıl içinde, kırk küsur yıl içinde P K K'nın kendine has geliştirdiği bir lisan var. Hani şunu demek istediğinde aslında ne demek istiyor filan. Hani bu kripto, kripto sözcükler olmasın deniyor. Şifreli konuşmalar olmasın anlamına geliyor. Yani ne demek istiyorsan onu söyle. Şifreli mesaj verme. Senin şifreli mesajlarını biz de biliyoruz. Ee, yani işi bu şekilde e, berbat etmeyelim denmesi e, ya da demek isteniyor. Öyle e, diyeyim. Ama buradaki gelişmelerle, yani bu e, Öcalan açılımı, Bahçeli'nin Öcalan açılımı devamındaki gelişmelerle Ahmet Şara, Suriye Cumhurbaşkanı'yla e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı görüşmeler tabii şey de e, geldi. Yani Dışişleri Bakanı da geldi, İstihbarat Başkanı da geldi. Onlar da işte hem Hakan Fidan hem İbrahim Kalın, onlarla da görüşüldü. E, ortaya çıkan tablo bu. Yani Türkiye ile Suriye'nin, e, yeni Suriye'nin e, güvenlik alanında e, gerçekten işbirliği yapacağı bir ortam var. Bu tabii P K K için e, ekstra bir baskı faktörü. Yani sadece Amerika Birleşik Devletleri'ne güvenerek, Amerika Birleşik Devletleri'ne bak biz gidersek efendim D A H'lıları, IŞİD'liler kim koruyacak bunları filan. Yani sadece bu gerekçe ortadan kalkıyor. Ama bambaşka bir başka tablo var. Bunu belki ayrıca uzun uzun e, konuşmamız gerekiyor. E, Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye politikası sadece kendisine bağlı değil. Hatta sadece e, işte P K K'ya ya da sadece genel anlamıyla Kürtlere falan da bağlı değil. İsrail var. Bakın Netanyahu ile görüştüler. E, ilk kabul ettiği devlet başkanı Trump'ın Netanyahu oldu. Ve e, basın toplantısında söyledikleri herkesi adeta dumura uğrattı. Yani zihnini durduracak şey söyledi. Hani daha önce Grönland'ı kiralayalım, Kanada'yı eyalet yapalım falan diyordu ama dedi ki Gazze'nin sahibi olalım biz. Gazze'nin sahibi olalım, orayı şahane tatil yerine çevirelim. E, Riviera olsun orası filan diye. Sanki oradaki yaşayan insanların hiçbir kökleri yok, hiçbir söz hak, hiçbir şeyleri yok. Trump ve Netanyahu istedi diye orası Amerika'nın olacak. Amerika orayı tatil köyü yapacak, Gazze'yi. Buna Hakan Fidan da çok sert tepki gösterdi. Numan Kurtulmuş Meclis Başkanı çok sert tepki gösterdi. Bütün dünyadan tepki var. Yani düşünün ki New York Times gazetesi ki yani açık İsrail yanlısı politika izliyor. New York Times gazetesi bile yani bu kadar olmaz artık. Yani e, böyle şey olmaz dedi. Trump'a kalsa orada yaşayan iki küsür milyon Filistinli işte bir kısmı Ürdün'e gitsin, bir kısmı Mısır'a gitsin, bir kısmı Suriye'ye gitsin, Lübnan'a gitsin. E, nereye istiyorlarsa oraya gitsinler. Yeter ki orası tamamen İsrail'in e, şeyinde olsun, Amerika kontrolünde bir İsrail toprağı olsun. Yani bu dünyada bir de böyle bir şey var. Yani e, hakikaten emperyalizmin Trump hali e, diyorum ben buna. Gelişmeler ilginç. Gelişmeler ilginç, takipteyiz. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.